Porsuk Barajı'nın yaklaşık 7 kilometrelik alanı kurudu. Kütahya Porsuk Barajı'nda kuraklık sebebiyle su seviyesinin son 5 yılda %40 oranında azaldığı belirtildi. Bilindiği gibi son yıllarda yeterli derecede yağmur ve kar yağışı olmadı. Ayrıca Porsuk'tan Ankara Polatlı tarafında su gönderiliyor. Bunlara bir de küresel ısınmada eklenince baraj suyu azaldı. Son 5 yılda bir genelleme yapılacak olursa barajın Kütahya bölümünde %40 oranında azalma oldu. 2021 Kasım ayında çok az da olsa yağışlar oldu. Bu yıl kar yağışı da olursa baraj bir nebze olsun dolar ümidiyle bakılıyor. Porsuk Barajı Kütahya ve Eskişehir sınırları arasında yer alan Porsuk Çayı üzerinde sulama, enerji üretimi, taşkın kontrolü ve içme suyu temini amacı ile 1966-1972 yılları arasında inşa edilmişti. Yaklaşık 17 kilometre uzunluğundaki barajdan her yıl yaklaşık 40 bin hektarlık alanın sulandığı öğrenildi. Yaz aylarında yaşanan kuraklıktan dolayı su sıkıntısı yaşanırken çay yatağında neredeyse hiç suyun kalmaması çiftçileri tedirgin etti. Çay yatağında neredeyse hiç suyun kalmadığı görüldü. Çay etrafında tarım arazileri olan çiftçiler tarlalarını porsuktan sulayamaz oldu. Ürünlerinin kurumasından endişeli olan çiftçiler alternatif yollar aramaya başladı. Porsuk suyunun debisinin bentleri kapatarak Eskişehir'de tutulduğu iddia ediliyor. Porsuk Barajı ile ilgili bilinmesi gerekenler: tarımsal sulama nedeniyle yüksek debilerde su alınması geçmiş senelere oranla su seviyesini düşürdü. Barajı besleyen ana kol olan Porsuk Çayı'nın Kütahya sınırları içindeki debisi oldukça düştü. Porsuk Çayı'nın akışı engellenerek sulama amaçlı yoğun şekilde su çekiliyor. Porsuk Barajı'nı besleyen Kargın Deresi derivasyon kanalından su akışı olmadığı. Barajda su seviyesi düştükçe su kalitesi olumsuz yönde etkileniyor. Porsuk Çayı'ndan etkilenen ham su yüksek miktarda kirlilik oluştu. Küresel ısınmanın getirdiği kuraklık ve çiftçilerin sulaması nedeniyle baraja gelen su azaldı. Baraja gelen yan dereler tamamen kurudu. Porsuk Barajı evsel ve endüstriyel deşarjlarla yoğun olarak kirletiliyor. Baraj çıkışındaki suyun kalitesi A2 ve A3 sınıfındadır. Yaz aylarında su seviyesi oldukça düşüyor.